Bu e, uzay çağının başlangıcıydı. Fırlatılana kadar eğitildik ve ardından ay modülünü değiştirdiler.
Fifty feet. Why don't you turn around and let uh, let them get a view from there and uh, see what the field of view looks like. They're backing into the cable. Okay.
Şu ana kadar geri sayımda her şey sorunsuz gitti. Fırlatma zamanı olan pazar günü doğu saati ile on iki elli dörtte hava koşulları
Yarım yüzyıl önce Apollo astronotu Charles Duke Ay'a adım attığında gökyüzü öylesine siyah görünüyordu ki sanki tüm evreni silip süpürüyordu. Kameralar bunu yakalayamadı. NASA bunu asla söylemedi.
Gökyüzüne baktın ve tamamen siyahtı, hiç yıldız göremediniz.
Şimdi seksen dokuz yaşında Duke sonunda gerçekten ne gördüğünü anlatıyor. Görünmez astronot. Charles Duke daha Ay'a ayak basmadan önce dünya onun sesini zaten tanıyordu. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Neil Armstrong "Kartal kondu" dediğinde Houston'daki uçuş kontrol merkezinden yanıt veren Duke'tu. Onun güney aksanı televizyon ekranlarından dünyanın dört bir yanına yayıldı. "Roger, huzur, sizi yerde duyuyoruz. Burada bir grup adam neredeyse mosmor oluyordu. Tekrar nefes alıyoruz." O tek cümle onu tarihe kazıdı. Ama Armstrong ya da Aldrin'in aksine hiçbir kamera Duke'a dönmedi. O, astronotların yaşam hattıydı ama milyonlarca izleyiciye görünmezdi. Onun görevi Capcom'du. Kapsül iletişimcisi, mürettebatla konuşmasına izin verilen tek ses. Her kelime ondan süzülerek geçiyordu. Her tereddüt, her hata tüm dünyaya yayılabilirdi. Düşünsenize, insanlığın başka bir dünyaya ilk adımlarını yönlendiriyorsunuz ama siz hala dünyadayken camın yanlış tarafında sıkışıp kalıyorsunuz. Duke daha sonra o anların hiç peşini bırakmadığını itiraf etti. O sadece talimat aktarmıyordu. Görevi kemiklerinde yaşıyordu ama aynı zamanda ay toprağına basan ayakkabılar onunkiler değildi. Hem koruyucu hem dışarıda kalmış olmanın yarattığı gerilim sonrasında olan her şeyi şekillendirdi. Ve sıra nihayet ona geldiğinde ona yaşayan hiçbir astronotun sahip olmadığı bir bakış açısı verdi. Apollo on altı, sessizliğe adım atmak. Charles Duke, bin dokuz yüz yetmiş ikide Apollo on birden üç yıl sonra şansını bulduğunda Ay'a yürüyen en genç insan oldu. Yıllarca o merdivenden iniş anı için eğitim almıştı. Her hareketi prova etmiş, her kontrol listesini ezberlemişti. Ay yüzeyi o zamana kadar neredeyse tanıdık hale gelmişti. Gri toz, dağınık kayalar, gözün takip edebildiğinden daha uzağa uzanan bir ufuk. Fotoğrafları incelemiş, raporları okumuş, Armstrong ve Aldrin'in ilk adımlarını nasıl anlattıklarını dinlemişti.
Kağıt üzerinde onu neyin beklediğini bildiğini sanıyordu. Ama çizmeleri o toza bastığı anda hiçbir şeyin onu gerçeğe hazırlayamayacağını anladı. Sessizlik mutlak bir sessizlikti. Ses taşıyacak hava yoktu, esinti yoktu, hayat yoktu. Kendi hareketleri bile sessizliğin içinde kayboluyordu. İçinde bulunduğu dünya ne bir çöl ne de sessiz bir dağ yamacıydı. Daha yabancı, daha sarsıcı bir şeydi. Ve sonra başını kaldırdığında Duke gördüğü her fotoğrafın, her film parçasının neden gerçeği yakalayamadığını anladı. Vizörünü dolduran manzara beklediği gibi değildi. Bu, ay hakkında bildiğini sandığı her şeyi altüst eden bir görüntüydü. Orada olmayan dünya. Çoğu insan için ayın tanımlayıcı görüntüsü, ufuk çizgisinin üzerinde asılı duran dünyadır. Siyah boşluğun içinde sallanan narin mavi bir küre. Ders kitaplarının kapağında, filmlerde ve belgesellerde insanlığın kozmik sıçrayışını simgeleyen fotoğraf budur. Çoğu kişi her astronotun orada durup dünyaya baktığını, boşlukta parlayan eve bakarken büyülendiğini sanır. Ama Charles Duke bambaşka bir şey hatırlıyor. Apollo on altı, önceki ekiplerin gittiği düz denizlerden uzak, engebeli bir plato olan ay yaylalarına indi. O iniş noktasından dünya doğrudan tepedeydi. Yani görüş alanının dışındaydı. Onu görebilmenin tek yolu, sert ve katı uzay giysisinin içinde neredeyse imkansız olan şekilde arkaya doğru eğilmekti. Duke, miğferini gökyüzüne doğru kaldırdığında gördüğü tek şey, kendi vizörünün yansımasıydı. Halkın hayalinde en şiirsel imge olan o sahne, onun gözlerinin önünde hiç belirmedi. Bu, sarsıcı bir farkındalıktı. Dünya, varlığının dayanağı görünmezdi. Eve bağlı hissetmek yerine ondan kopmuş gibi hissetti. Kameralar bu sınırlamayı hiç göstermedi. Basın bültenlerinde hiç geçmedi. Ama Duke için başka bir dünyada yürürken yaşadığı en ürkütücü deneyimlerden biriydi. Dünyanın yokluğu sadece kafa karışıklığının bir parçasıydı. Basitçe kafasını çevirmek bile hayatını kurtaran o giysiye karşı verilen bir savaşa dönüşüyordu. Miğfer tuzağı. Halk astronotları geniş ve özgür bir ufukta dimdik duran kaşifler olarak gördü. Duke'un açıkladığı gerçek ise bundan çok uzaktı. Miğferi ve giysisi mühendisliğin harikası olsalar da bir tür hapishaneye dönüşüyordu. Vizör balık kasesi gibi kavislenmişti. Dünyasını dar bir pencereye indiriyordu. Yan görüş tamamen kaybolmuştu. Aşağı bakmak için tüm gövdesini çevirmesi gerekiyordu.
Arkasına bakmak neredeyse imkansızdı. Ay sonsuzca etrafında uzanıyor olabilirdi. Ama o anda yalnızca dar bir kesitini yaşayabiliyordu. Her görev, bir sırtı incelemekten bir numune toplamaya kadar giysinin sertliğine karşı verilen bir mücadeleydi. Başını doğal şekilde çevirmek imkansızdı. En basit bir bakış bile tüm bedeniyle çaba gerektiriyor, düşük yerçekiminde her hareket sakar ve hantal görünüyordu. Dünyanın parlak fotoğraflarından hayal ettiği o geniş ay manzarası, onun için tek karede keyfini çıkarabileceği bir şey değildi. Onu ancak parça parça, anahtar deliğinden bakar gibi görebiliyordu. Duke, daha sonra bu çarpıtmanın onu huzursuz bıraktığını itiraf etti. Zamana dokunmamış bir yerde durmayı, her şeyi özgürce içine çekmeyi hayal etmişti. Bunun yerine kendini kısıtlanmış hissetti. Her hareketiyle hayatta kalmanın özgürlükten ödün vererek mümkün olduğunu hatırladı. Güzellik ve dehşet. Duke'u en çok etkileyen şey, ayın tek bir özelliği değil, her şeyin uçlarda çarpışma biçimiydi. Sessizlik mutlak, ışık acımasızdı ve gölgeler dünyada gördüğü her şeyden daha keskin kesiliyordu. Ne ton geçişleri vardı, ne de parlaktan karanlığa yumuşak bir kayış. Ayın dünyası öylesine sert karşıtlıklardan oluşuyordu ki, neredeyse başka bir dünyaya ait gibiydi. Kayalar aşınmış gibi değil de oyulmuş gibi görünüyordu. Sırtlar zamanla yıpranmış değil de sanki bir bıçak ve cetvelle kesilmiş gibiydi. Onun gözünde tüm manzara çizilmiş gibiydi. Üzerindeki gökyüzü huzursuzluğunu artırıyordu. Sadece karanlık değildi. Her şeyi yutan tam bir siyahlıktı. Ne yıldızlar vardı, ne pus, ne de mesafe hissi veren bir rahatlık. İçeriye doğru bastıran bir boşluktu, onun kayıtsız bir evrende sürüklenen bir gövdenin üzerinde durduğunu hatırlatan bir boşluk. Duke, daha sonra o anlarda hem hayranlık hem de huzursuzluk hissettiğini itiraf etti. Ay güzeldi ama onu küçük, kırılgan ve geçici hissettiren bir güzellikti. Bu, bir dağ gün batımının ya da bir çöl ufkunun güzelliği değildi. Bu, sıcaklıktan arınmış bir güzellikti. Oranın gerçekten ne kadar yabancı olduğunu açığa çıkaran bir güzellikti. Orada dururken şunu fark etti. Bu, insanlığın fethedeceği başka bir ortam değildi. Bu, insan anlamının tamamen dışında var olan bir yerdi ve onun ayak izleri silindikten çok sonra da öyle kalacaktı. Yine de bu dar pencerenin içinden ulaşan şey, daha önce bildiği hiçbir şeye benzemiyordu. Giysisinin sınırları bile önündeki yabancı güzelliği daha da keskinleştiriyordu. Ama Apollo sadece o anlarda hissedilenlerden ibaret değildi. Sessizliğin ve gölgelerin ötesinde Duke'un görevi aynı zamanda ayın kendisini nasıl anladığımızı değiştirecek bir keşfin yükünü de taşıyordu. Unutulmuş bilim.
On yıllar boyunca Apollo'nun görüntüleri hafızalara kazındı. Tozdaki bayrak, ayak izleri, dünyaya gönderilen grenli fotoğraflar. Ama Charles Duke bu fotoğrafların asıl önemli olanı gölgelediğini söylüyor. Apollo on altı sadece insanların başka bir dünyaya ulaşabileceğini kanıtlamakla ilgili değildi. Aynı zamanda o dünyanın bize neler öğretebileceğini ortaya çıkarmakla ilgiliydi. Ve bu açıdan bakıldığında görev bilimi öyle şekillerde değiştirdi ki alan dışındaki pek az insan bundan haberdar oldu. En önemli görevlerinden biri ay yaylalarından numuneler toplamaktı. Ayın en eski görünen yüzeyi. Duke ve ekip arkadaşları o engebeli araziden parçalar getirerek jeologlara yaylaların dört milyardan daha yaşlı olduğuna dair kanıt sundular. Bu keşif, ay kabuğunun ne kadar erken oluştuğunu ve gençliğinde şiddetli çarpışmalarla nasıl yaralandığını anlamamızı değiştirdi. Esasen bu, Güneş sisteminin hikayesinin ilk bölümüne bir bakıştı. Apollo on altı ayrıca basında büyük ölçüde fark edilmeyen deneyler de taşıdı. Mor ötesi kameralar, yerde mümkün olmayan bir bakış açısından yıldızların ve dünyanın atmosferinin görüntülerini yakaladı. Dedektörler yüzeye çarpan kozmik ışınları ölçtü. Bu veriler daha sonra uzun vadeli uzay yolculuğunu planlamak için kritik hale geldi. Hatta tozun giysilerine nasıl yapıştığı bile ayın garip elektrostatik ortamı hakkında bilgi verdi. Ama görev bittiğinde bunların çoğu fotoğraflar ve törenler tarafından gölgede bırakılarak arka planda kayboldu. Duke için bu keşifler etrafındaki sessizlik, yüzeyde hissettiği sessizliği yansıtıyordu. Dünyanın hatırlamayı tercih ettiği, cilalı imgenin altında gizli kalan hayati gerçekler. Charles Duke zamanın hızla tükendiğini biliyor. Onun mesajı basit. Ay bir kartpostal değildi. Korkutucu bir şekilde güzeldi ve dersleri, sessizlik, bilim, gerçek, hem o hem de o anı kaybolmadan önce hatırlanmalı.